Rüyada imam olduğunu görmek, iyiliği emredip kötülükten sakındırmaya, üstada, anne babaya, sorumluluk getiren işlere ve itibarlı ve şerefli bir mesleğe, İmamlık, ehil olanlar için yöneticiliğe, insanlara dünya ve ahiret hususlarında rehberlik yapmaya delalet eder. Rüyada imam olduğunu ve cemaate kıbleden başka tarafa doğru namaz kıldırdığını görmek, halkı sapıklığa yöneltmeye, bidatler ihdas etmeye yahut mahzurlu bir iş yapmaya işarettir. Rüyada bilinmeyen bir yerde tanımadığı cemaate imam olduğunu ve namaz içinde ne okuduğunu bilmediğini görmek, güzel bir ölümle ölmeye, kadının kendini erkeklere imam olduğunu görmesi, vefat etmesine, erkeğin kendisini kadınlara imam olmuş görmesi, zavallı bir topluluğun işlerini üzerine almasına delalet eder. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.